Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir tatlıyla karşınıza geliyorum. Tahinli, cevizli taş kadayıf yapacağız. Öncelikle şerbetimize başlayalım. Bir su bardağı su, bir su bardağı da toz şeker ekliyorum. Bunları iyice eriteceğim. İyice karıştırıp eriteceğim. Bütün şerbetlerde de şekerimizi önce eritelim, sonra şerbetimizi kaynatalım. Daha iyi bir netice olacaktır. İyice şekerimiz eridikten sonra birkaç damla da limon suyu ekliyorum. Ocağa götürüp on dakika kaynatacağız. Şerbetimiz on dakika kaynadı. Şöyle güzel bir kıvam aldı. Kenara koyup soğutacağız şerbetimizi. Kadayıfımızın harcını hazırlamaya başlayalım. Bir su bardağı ılık su. Bütün malzemelerimizin de ılık olmasına dikkat edelim. Bir su bardağı ılık süt, bir yemek kaşığı kuru maya, bir yemek kaşığı toz şeker, yarım çay kaşığı kabartma tozu, bir su bardağı un, bir su bardağı da irmik ekliyorum. Tüm bunları karıştıracağım. Şöyle çay kaşığı ucuyla da tuz ekliyorum. Çırpıcıyla iyice pürüzsüzleştirelim. Şöyle kıvamı böyle olacak. Üzerine streçleyip bir yirmi dakika dinlendirelim. yirmi dakika bekledikten sonra strecini açalım. Çok güzel. Evet, harika olmuş. Köpürmüş. Hafif ısıttığım tavama tereyağı ekliyorum.
Tekrar peçeteyle siliyorum fazlalığını. İki tane kepçe ekleyeceğim. Hafif sallayacağım tavamı. Çok yüksek bir ateşte pişirmeyelim. Orta ateşte göz göz oluncaya kadar iyice nemini aldıktan sonra beslerdiğimiz bir tepsimizin üstüne alalım hamurumuzu. Şöyle. Tekrardan yağlamamıza gerek yok tavamızı. Hafif sallayalım tekrardan. Tekrardan alalım bezin üstüne. Sonuncuyu da tamamladık. Altına tereyağı koydum. Şöyle altı da harika kızardığı için şöyle ekliyorum. Üzerine ceviz, istediğiniz malzemeyi de ekleyebiliyorsunuz. Eşitleyelim. Ve üzerine tahin ekleyelim. Ben yarım çay bardağı ekledim. Ve taneli ceviz ekliyorum. Öncekini önceden iyice öğütmüştüm. Şimdi taneli ekliyorum. Öbür yaptığım öbür yufkayı da hemen üstüne ekliyorum. Ama şu uçlardan hemen böyle bastırıyoruz. İçinden cevizler çıkmasın diye. Şöyle altına geçsin diye tereyağımızı iyice verelim. Lezzet oranı yükselsin diye.
Servis tabağımıza aldık. Dilimleyelim. İstediğiniz kadar da dilime ayırabilirsiniz. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olsun. Çekecektir hepsini kendine. Üzerine istediğiniz şekilde de süsleme yapabilirsiniz. Harika bir taş kadayıf tatlımız oldu.
Çok iyi oynamazsan neden olmaz? Özkan
Bir dilimini de buraya aldım. Harika bir lezzet oldu. Geriye kalan iki tane kadayıf yufkamızda içinin tahinini, cevizini ekledim. Kenarlarını yapıştırdım. Poşetimde iyice bağladım. Bunu da derin dondurucuda saklayacağım. Gerektiği zaman çıkarırım. Hemen ocakta bir iki çevirdim mi şerbetini ekleyeceğim. Bu da çok büyük bir kolaylık oluyor. Fikir olsun sizlere de. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.